Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası Bolu Yıldırım Beyazıt Camii. Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmış. 1382 yılında yaptırılmış. Yanında hemen kütüphane ve medreselerinde oluşan bir cami. Kesme taşlardan yapılmış galiba. Dışına bakılırsa gerçekten enfes yapılmış. Hemen bakın yanında tarihi Taşhan var. Sokakları tam böyle eski Osmanlı sokaklarını andırıyor. Camiye bir girelim mi? Gel camiye girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Gerçekten çok ihtişamlı bir an kendimi Ayasofya'da sandım. Ayasofya kadar büyük değil ama bayağı ihtişamlı duruyor. Rabbim Yıldırım Beyazıt'ta Handan ve yapanlardan razı olsun. İşlemeleri, motiflerin güzelliğine bakar mısınız? Yukarıda bayanlar yeri. Çok sessiz, sakin bir yerler buralar. Dar sokakları. Belki bilmeyen olur. Yıldırım Beyazıt'tan Osmanlı padişahlarındandır bu camiyi yaptıran. Zannedersem Osmanlı'nın 4. padişahıydı. Burası da bayanlar giriş oluyor. Her tarafı güzel dükkanlarla bezenmiş. Evet. Burası da hemen Yıldırım Beyazıt Camii'nin yanında tarihi Taşhan. 1804 yılında yaptırılmış. İçerisinde küçük küçük dükkanlar var. Osmanlı zamanı zaten birçok ilde bu Taşhan meşhur.
Çok şirin, çok güzel dükkanlar var. Antikacı.
Eskiden paralar değişikti değil mi baba?
Hı hı. Çok değişikti.
Zaten oradan gösteriyor eski paraları satıyorlar.
Evet, bu Taşhan'ın büyük bir özelliği daha var. Hani TGRT'de kısa bir filmini izlediğimiz bir zat vardı. Eskici Baba zat. Ayakkabı tamiri yapardı. Ayakkabı tamiri yapardı ve akşamları evine giderken o zamanın işte büfesi diyeyim, içki satan yerinde içki alır. Eline geldiği kadarıyla birkaç tane içki alır. Onları götürür bir yerde kırardı ki bugün bir iki kişi daha az içki içsin diye. Sonra birçok kişinin imanının pekişmesine vesile olmuş bir zat. Onun türbesi de burada. Evet, burası Eskici Baba'nın türbesi. Evet. Esselamun Aleyküm. Zat-ı Muhteremin kabri burada. Ama hangisi bilmiyorum. Ya şu ya şu. Bence de bu. Çünkü takke şeklinde şey var. Yazmıyor ama budur büyük ihtimalle. Rabbim bu mübareklerin şefaatine nail eylesin inşallah.